Anlat matrakçı.
Hünkârım, buranın yiğit ve hünerli ustalarıyla öyle bir top döktük ki cihana değer.
Göreceğiz matrakçı. Cihana mı değer? Göreceğiz. Birleştirin.
Sultan Süleyman görecek ben. Beni ister.
Hürrem Hatun git şimdi. Çağırırım sonra gelirsin. Hünkârımla çalışıyoruz.
Hürrem mi geldi Pargalı?
Bak, duydu beni sultanım.
Tamam Pargalı.
Hatice'm, benim güzel kızım. Seni çok dalgın neşesiz görüyorum kaç zamandır. İyi misin yavrum?
İyiyim validem.
Hatice'm gel yanıma. Haremin dertlerinden seninle epeydir muhabbet edemedik. Genç yaşında talihsizlik seni buldu, dul kaldın. Yasında tuttun. Artık senin için saadet düşünme zamanıdır. Gençsin, güzelsin. Bir ömür burada, benim dizimin dibinde kasnak işleyerek geçmez Hatice. Torunlarımı sevmek, seni mesut görmek istiyorum.
Mustafa'ya uyumadan masal anlatacağım sözü verdim. Beni bekler müsaadenizle validem.
Peki git. Bekler aslan parçası. Söylediklerimi düşün yavrum.
Sultanım,
Dahi bütün gün yoktun. Çok mu işin vardı? Yorma kendini bu kadar.
yorgunluk bir şey değil. Uyurum geçer sultanım. Ama bu Hürrem Hatun iyileşip döndü ya, pek bir edalı, bir haller olmuş. Bu sarayın sahibi ben olacağım, herkes kölem olacak diye konuşuyor.
Yüz verilirse köleye olacağı bu. Süleyman hele bir sefere çıksın, ben ona göstereceğim bu saray kimin sarayı. Hünkâr döndüğünde onu burada bulamayacak.
Bak Hürrem Hatun, bu Tuna Nehri. Donanmayı buradan yüzdüreceğiz. Yükleyeceğiz barutu, yükleyeceğiz topları, süzülecekler. Cenk burada olacak.
Sen korkmuyor mu ölmekten? Savaş. Kan. Çok insan ölecek. Çok aile yok olacak.
Böyle düşünerek zafer kazanılmaz Hürrem Hatun. Sana güzel başını bunlarla doldurma. Kan dökenin kanı dökülür. Savaşı ben icat etmedim nihayetinde. İnsanoğlu savaşarak hayatta kalır. Medeniyet savaşarak kurulur. Ben babam Sultan Selim Han'dan daha ileri taşımak zorundayım sancağımızı.
Bu dünyada senden başka kimse yok. Ailem yok. Dost yok. Sen bana dönmezsen ben ölürüm.
Dua et Hürrem Hatun. Dua et. Benim dualarımda artık sen de varsın.
Allah'ım beni affet. Kardeş istemedim. Kardeşim bana küsmüş gitmiş. Gelsin. Yazık, küçük bir şey o. Annem ağlamasın, gelsin kardeşim. Söz veriyorum, çok seveceğim. Babam beni çok sevsin. Annem üzülmesin. Allah'ım beni duy ya Rabbim.
Mustafa, uykun gelmedi mi senin?
Şimdi uyuyacağım. Gel sen de uyu benimle.
Gel yanıma. Hadi birlikte yatalım.
Gitme.
İbrahim bekliyor. Çalışmamız lazım. Sen uyu Hürrem.
Senle uyumak güzel. Hürrem tek başına kötü.
Yapma. Bırak, çok işim var. Hadi.
İbrahim mi Hürrem mi çalışmak güzel?
Kıskanıyor musun İbrahim'i?
Evet, benden çok görüyor sultanımı.
Buna alışsan iyi olur.
Hünkârım, Ferhat Paşa Şam'dan Kayseri'ye geçti. İran'dan, Şah İsmail'den gelecek bir tehdide karşı ordunun bir bölümünü orada mevzide tutuyor. Mısır, Şam ve Diyarbakır sancak beyleri emniyeti sağlamış vaziyetteler. Yol üstündeki kadılara, beylere, valilere talimat verildi. Yollar, köprüler tamir ediliyor. Depolar erzakla takviye edildi. Anadolu'dan otuz bin deve tedarik edildi. Küçükbaş ve büyükbaş sürüler köylüden satın alındı.
Hünkârım, Rumeli'den on beş bin azep askeri sefer için hazır. Edirne'de bize katılacaklar.
Ferhat Paşa da Rumeli'de katılsın bize. Ahmet Paşa, sen de tez git Edirne'de ordunun toplanmasına nezaret et. Lalam Kasım Paşa, biz seferdeyken Devlet-i Aliye sana emanettir.
Hünkârım, bu şerefli görevi bana tevdi etmeniz benim için onurdur. Gözünüz arkada kalmasın. Yolunuz açık, gazanız mübarek olsun.
Sinyor Balyoz, nasılsınız?
Umarım işleriniz yolundadır Sinyor Joşa.
İyidir efendim. E, duydunuz mu? Davut Paşa'da bir otağı kurulmuştu. Şimdi de Üsküdar tarafına yeni saraya bir otağı kurulmuş.
Peki ordu savaşa hangi yöne gidecek bu durumda? Kim bilecek?
E, saraydan hiçbir haber sızmıyor. Herkes sır küpü.
Il Sultano impazzito. Gioca con noi.
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Evet, var sıkıntı.
Nedir? Ben miyim sıkıntı?
Sen çok Süleyman'ın yanında, dibinde. Bana vakit yok. Bence yeter İbrahim.
Hürrem Hatun. Ben hünkârımın kuluyum, kölesiyim. Kardeşiyim, yoldaşıyım, anladın mı? Bunu o kafana iyice bir sok bakalım. Ben onun has oda başısıyım. Sen de yerini, seviyeni iyi bil. Hürrem Hatun.
Sen benim yerimi, seviyeyi göreceksin. Yılan İbrahim.
Hürrem, beni mi bekledin?
Seni bekledim sultanım. Uykum kovdu gitti.
Ağlama. Yüreğimi dağlama Hürrem.
Ağlama deme. Sen gidiyor yarın. Ben ölüyorum.
Ölüm yok Hürrem. Ben hayatta kaldıkça sana ölüm yasak. Anladın mı? Yasak. Nihayet gözüm gördü.
Gönlüm sevdi. Bunlar suçsa gel öldür. Allah'tan hep şehitlik isterdim. Allah'a şükürler olsun ki yan bakışın beni öldürdü. Muhibbi halini kime şikayet etsin? Çünkü ona zulmeden aşktır.
Hatice Sultan'ın emaneti bu mendil. Mutlaka geri getirsin dedi.
Sultanıma en kalbi hürmetlerimi gönderin. Zaferle döneceğimize dair söz verdiğimi söyleyin ona. Bu mendili kalbimin üstünde taşıyacağım. Kalkan olacak bana.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Gazan mübarek olsun hünkârım. Allah'a emanet ol.
Saraydan çıktıktan sonra rahmetli babamın türbe ve caminin ilk tuğlasını ellerimle koyacağım. Duamı da eder, öyle yola revan olurum. Malum, gidip de dönmemek var valide. Bezik taşı dikelim de arkası gelir. Aslan parçası. Hmm.
Baba ben de geleceğim kafirle savaşa. Kılıçtan geçiririm, kelleni de sana veririm.
O kutlu günlerimiz de gelecek inşallah. Mustafa'm, ne fetihler yapacağız birlikte. Mektebi, hocaları ihmal etmek yok ona göre.
Baba bana hep mektep deme.
Tören başlıyor. Gitme vakti. Dualarınızı eksik etmeyin.
Konstantinopolis böyle bir savaşa gidiş töreni görmedi. Sabahtan beri halk sokaklarda padişahın sefere gidişini kutluyor. Osmanlı savaşa, başarıya hasret kalmış. Ordu çok düzenli ve çok kalabalık. On binler sokakta Sultan Süleyman geliyor. Macaristan'ı yok edecek. Halk yemin ediyor. Layoş'tan intikam almaya geliyor Sultan Süleyman.
Ben Süleyman, Sultan Selim Han'dan olma, Hafsa Valide Sultan'dan doğma, Devlet-i Aliye'nin onuncu hünkârı, Safevilere, Mısır Memlüklerine, Abbasilere, Suriye, Filistin, Hicaz mülküne, İpek ve baharat yoluna, denizlere, çöllere hükmeden Osmanlı mülkünü ebedi kılan mirasın yegane sahibi.
Ben Süleyman, doğudan batıya koşan atlarımın sancağını en batıya kadar götürmeye yeminliyim. Kullarımın refahı için, adalet için yeminliyim. Ayağımın değdiği her toprağa huzur, güven, bereket getirmeye yeminliyim. Bu menzilden sağa dönmeye, geride bıraktığım saadeti yaşamaya yeminliyim.